Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın değerli takipçileri.
Ne konuşsam Instagram'da karşıma çıkıyor dediğinizi duyar gibiyim. Evet, çünkü Instagram bizi dinliyor. Bunu kapatmanın bir yolu var. Fakat açık da kalabilir. Nasıl mı yapılıyor? Instagram'a giriyoruz. Profil seçeneğine tıklıyoruz. Sağ üstteki daha fazla seçeneğine tıklıyoruz. Hesaplar merkezi seçeneğine tıklıyoruz. Bilgilerin ve izinlerin seçeneğine tıklıyoruz. Meta teknolojileri dışındaki hareketlerin seçeneğine tıklıyoruz. Gelecekteki hareketlerini yönet seçeneğine tıklıyoruz. Gelecekteki hareketlerin bağlantısını kes seçeneğine tıkladığınızda artık Instagram'da konuştuklarınız karşınıza çıkmayacak. İşime yarıyor karşıma çıksın derseniz de yine bağla diyebilirsiniz.
Siz bu ipucu hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bizleri de takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.